Altuğ parasının 8'de 5'i ile kitap almıştır. Bakın paranın tamamı 8'de 8. Paranın tamamı 8'de 8. 8'de 5'i ile kitap almış. Hadi 8'de 5'ini harcayalım. Bakın 8 taneden 8 tane vardı elimde. 8 taneden 5 tanesini kitap için harcadım paramın. 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. Bakın cebimde 8'de 3 kaldı. Bakın diyor ki kalem de alsaydı parasının 8'de 1'i kalacaktı. Yani buradan ben bir şey çıkarıyorum. 8'de 1 kalıyor bakın. Şöyle 8'de bir miktar çıkarıyorum. Üçgen diyorum bu miktara. Ne kalıyormuş elimde? 8'de 1 kalıyormuş. Arkadaşlar 3'ten ne çıkarsa 1 kalır? 2 çıkarsa 1 kalır. Gördüğünüz gibi yani kalemin fiyatı 8'de 2'ymiş. Şöyle bu şekilde 8'de 2'ymiş. Peki bunu bu şekil çizerek yapamaz mıyız? Yapalım. Parasını 8 eş parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 eş parçaya böldük bu parayı. Ne demiş? 5 tanesiyle kalem almış. Kitap almış. 1, 2, 3, 4, 5 tanesiyle kitap almış. Ne diyor bakın. Kalem de alsaydı parasının 8'de 1'i kalacaktı. Bakın sadece bu kalacaktı. O zaman sadece bu kalacaktıysa ne olacak bakın kalem parası neye denk gelecek burada? Şu 2 taneye denk gelecek. 8 taneden 2 taneye denk gelecek. O yüzden her türlü kalemim ne oluyormuş? 8'de 2 oluyormuş.